Merhaba arkadaşlar. Bugün Super Bear Adventure'a yeni bir sürüm geldi. Bugün onu bu sürümde neler geldi onu göstereceğim. Arkadaşlar en iyisini sona bırakacağım. Size kısaca göstermeye başlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk yeniliğimiz arkadaşlar şu hata düzeltildi. Hani şu duvarların içinde geçme hatası vardı ya. Onu videosunu çekecektim ama arkadaşlar düzelttiği için çekemedim. Düzeldiği için çekemedim arkadaşlar bunun videosunu. Arkadaşlar yoksa bu videoların onun videosu gelecekti ama düzeldiği için dediğim gibi çekemedim. Bildiğiniz gibi düdük hareketini yapıp böyle yaptığınızda duvarın içinden geçiyordunuz. Artık öyle bir şey yok. Çünkü artık arkadaşlar eğer duvarda yaparsanız düdük hareketini top arkanızdan geliyor ama duvarda yapmazsanız arkanızdan gelmiyor. Bakın gördüğünüz gibi. Artık duvarın tam dibinden yaparsanız top arkanızdan geliyor. Ve geçemiyorsunuz maalesef duvarların içinden. Arkadaşlar birinci olarak bu. İkinci olarak arkadaşlar yeni görevler geldi. Arkadaşlar ama ben daha rastlamadım yeni görevleri. Gelmişti ama daha rastlamadım arkadaşlar yeni görevleri. Üçüncü olarak FPS optimizasyonu geldi arkadaşlar. Artık FPS daha yüksek çıkabiliyor. Optimizasyonu yapıldı arkadaşlar. Arkadaşlar bir de dördüncü olarak burası değişti. Bu emote menüsü. Buradan direkt arkadaşlar gördüğünüz gibi şuna tıklayarak bu arkadaşlar direkt favorileri bölümünü açabilirsiniz. Burada kronometre var. Bu kronometreyi başlatıyor. Speedrun'da falan bilmiyorum ne speedrun'ı yapıyorsanız içinize yarayabilir. Şuna da bastığınızda arkadaşlar kapanıyor. Böyle. Başka şöyle bir emote geldi. Renginizi böyle yapıyor. Bu da renginizi böyle yapıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir de sarılma geldi arkadaşlar. Arkadaşlık modunda ikiniz de sarılırsanız, ikiniz de bu hareketi açarsanız sarılıyorsunuz ama onu gösteremem. Arkadaşlar onu gösteremeyeceğim. Üzgünüm. Arkadaşlar diğeri olarak şu hareket geldi. Çarpı 5'lik arkadaşlar, bunu da ikiniz bu hareketi yaparsanız olur. Ama ben gösteremeyeceğim. Böyle.
Falan filan. Burada direkt bölümleri de açabiliyorsunuz burada arkadaşlar, ya da konuşma bölümünü. Gördüğünüz gibi burada bir sürü düğme var. Arkadaşlık modunda kullanabileceğiniz bölüm var. Burada böyle bir sürü bölüm geldi. Ben bir şey hemen diğerini göstereyim arkadaşlar. Diğeri de yok, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Yanlış açtım. Bu değil arkadaşlar. Diğeri arkadaşlar, diğeri şu. Nerede? Heh, o büyük evde. O büyük evle alakalı. Arkadaşlar hemen bir gidelim. Geldik. Buraya şu güncelleme geldi. Evet, birazdan göstereceğim size. Şu küplerin rengi biraz açık oldu. Çok da önemseyecek bir şey değil. Bakın arkadaşlar. Buradaki oyuncak küplerin rengi daha biraz daha çok açık oldu böyle. Daha bir göze çarpıcı açık. Böyle arkadaşlar, bir de şey, şu futbol sahası var ya, ona güncelleme geldi. Ben size göstereyim. Burada bir yerde futbol sahası var. Bir de buna bir güncelleme geldi arkadaşlar. Hemen gidelim. Gördüğünüz gibi böyle burada böyle şeyler var. Arkadaşlar şu gördüğünüz makine var ya, bu gerçekten oyuna ekledi. Onu daha sonra göstereceğim. Burada o koltuklarımız var ama oturulmuyor. Böyle. Başka da çok bir şey gelmedi. Arkadaşlar böyleydi. Yeni kıyafet de gelmedi. Neyse bir arkadaşlar. Neydi ya? Bir şey daha gelmişti ama unuttum. He, hatırladım arkadaşlar. Şimdi sona geliyoruz. Bunu videonun sonuna saklamıştım. İşte burası. Arkadaşlar arcade dünyasına güncelleme geldi. Hatta giriş kısmı bile değişti gördüğünüz gibi artık böyle. Burada da böyle bir şey var. Artık bu arada arkadaşlar böyle böyle gelme animasyonu. Böyle hop takla atıyoruz ve böyle giriyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir oyun konsolumuz var. Burada oyun oynayabiliyorsunuz. Şuradaki düğmeler, bunlarla oynuyorsunuz. Oraya tıklamana gerek yok. Ama bir maviye basıp başlatayım. Arkadaşlar sizde şu 3 karakter olmayacak. Şunlar olmayacak arkadaşlar. Sizde ilk başta ben biraz oynadım. Bunları açtım kilidini. Şöyle ben bir Şitka'yı seçeyim. Bakalım kazanacak mıyım? Başlatmak için start kısmına geliyoruz. Bunlar arkadaşlar neler yapabileceğinizi gösteriyor. Böyle seçelim biz Şitka'yı ve başla. Start. Evet, Capitalus'la savaşıyoruz. Hop. Biraz oynadıktan sonra kilidi açılıyor. Bakalım öldürebilecek miyiz? Gözüm de canı çok azaldı. Hop. Hayır öleceğim. Aa öldü ya. 5 para verdi. Burada bu oyunu da akçe veriyor. Bir de şunu deneyelim. Sizde bu yok. Bakalım. Bunun bir sürü özel gücü var. Bak özel gücünü kullan. Hop. Arkadaşlar mavi de bu arada zıplatıyor. Of evet öldürdük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eğer onları öldürürseniz size daha çok akçe verir. Ben bu sefer Ninjacı kaplumbağayla savaşacağım. Onun süper gücü neydi ya? Hop. Şunu şöyle bir öldürelim. Bence bir tanesi. Burada arkadaşlar. Arkadaşlar biraz ilerledikten sonra bitiyor. Evet, kaplumbağayı öldürdük. Sıradaki savaşacağımız kişi evet. Gördüğünüz gibi arka plan değişti. Yani bu sefer Kocaeli'deyiz. Evet arkadaşlar, öldürmek üzereyiz, öldü arkadaşlar. Bakalım. Sivas'ta Capitalus'la savaşıyoruz. Capitalus'la savaşıyor. Küstük bağlamadık. Savaşıyoruz.
Hop, evet, yine öldürdük bunu da. 10 para ver. 10 akçe verdi. Aa, yine savaşıyoruz. Arkadaşlar, bu arada bu güçleri biz de kullanabiliyoruz onları şeyle sahip olduğumuzda. Şimdi onlara nasıl sahip olacağınızı göstereceğim. Çok basit. Bir kere oynayın ve bütün görevleri tamamlayın. Evet. Şimdi bütün görevleri tamamladığınızda size yeni bir tane veriyor. O var. Ben burada takılı kalmıştım. Boss. Ben bununla oynamak istiyorum arkadaşlar. Hadi öl artık. Öl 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 öl. Arkadaşlar, burada kanalıma güncelleme yaptım, artık videolar 360 hep değil de şey 720 gelecek ve öldürdük. Evet, bu kadar. Artık savaşacağımız boş yok. Evet. Yeni arkadaşlar, yeni bir şey aldım. Oyuncu artık bununla oynayabileceğim. Bakın. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer benden kaçan bir şey olduysa ve siz gördüyseniz yorumlara yazarsanız sevinirim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, 100 abone gelirse sizinle beraber Super Bear Adventure olacak. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.